Arkadaşlar FK Mobil, FK Mobil. Her zaman böyle başlıyorum. Neden? Bakalım bakalım. Ne olsun? Jane olmaz. Çıkın. Evet. İlk başta uzatmalardan doğrulan bilgi yarışması gitmişti. Ya bilgi yarışması bitmeseydi çok iyiydi arkadaşlar. Ama bitmesi lazım. 86 ve 100. Aç bakalım. 81, 82. Arkadaşlar 50 bundan alayım mı? Seni alayım arkadaşlar. 3000. 3000. Aha dur bir saniye. 3000, 5000. Aa 5000 10.000. Sandım yetecek. Dur bir saniye. Takası gireyim belki yeter. Yok. Arkadaşlar kadromu size tekrar göstereyim. Böyle bir kadrom var. 103 MDO. Benim MOO'ya ihtiyacım var. 99'luk var. MDO ama 27 var ya. Bakalım MDO şey MOO bile alabilecek miyiz? MOO. Gel buraya. 104'lük var mı acaba? Yanıyorum kalbimde. 26'ya 103 var. Sen aşağılara gideyim. O 15. Seninkine bakayım. 15 102 15 18 20 20'si 105. Arkadaşlar 20'ye 105'lik MDO alayım mı? Şey MOO alayım mı? Dur bir saniye, 102'lik de var. İlk başta şunlara bakalım. 24'ünü 106. 24'ü 106. Seninki olabilir bak. Seninki kaç? Yok 26'sı 105. Seninki olmaz.
Arkadaşlar bir buna bakayım. Bu ne? 18, 15, 19. Bunun 19 105. Arkadaşlar ben bunu alacağım. 106'sı 20 şey 106'sı 24. Bir de 22'sine kabul edeyim. Evet. Senin gelmeni bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Mascherano. Bunlar kadromda. Ya şöyle 700 lan 436 436. Evet arkadaşlar. Aktiviteler. Geç bakalım. Gel bakalım. Her şeyi yaptık. Yapmayacağımız şey kalmadı arkadaşlar ya. Oo, 2000'e bu gelmiş. Neler gelmiş? Bence bundan kötü gelir. 3000. Bilirsiniz 3000'e 105 111 vardı zaten. 4000'e 101 111. 7500'e 103 111. En iyi etkinliklere geleyim ya. İşim burada yok. 71 ve 90 arası. Buradan ne veriyor? Uzatmalar hediyesi doğru. Almamıştık. Arkadaşlar teke tekte oynayalım. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bay bay.